Diyanet İşleri Başkanlığı'nın hemen hemen e, yaptığı tanıtım videoları da dahil e, kadının pek de fotoğrafta yer almadığını e, görüyoruz. Hani gerçekçi söylemek gerekirse kadınsız bir din e, tarif ediliyor. Yanlış mı düşünüyorum? Yoksa e, bize gösterilen İslamiyet'le gerçek İslamiyet arasında bir fark mı var?
Ee, şimdi şöyle söyleyeyim, yani din konusunda e, aslında elimizde böyle bütünlüklü, e, birbiriyle örtüşen, konsensus sağlanmış bir anlayış yok e, Enver Bey. Yani belki çok daha temelde tartışmamız gereken konular var ama maalesef o kadar detaylarda ve e, hadi müsaade edin kullanayım, saçma sapan e, hususlar üzerinden kendimizi e, buluveriyoruz ki ya da boğuveriyoruz ki e, tartışılması gereken ana e, ekseni kaybediyoruz. Şimdi bakın her gün bir şey çıkıyor ve abuk subuk şeyler çıkıyor. İşte e, e, yani on iki on altı yaş arasındaki evlilikle ilgili koskoca bir profesörün ifadeleri gibi. Bu her dönem e, temcit pilavı gibi önümüze sürülüyor. Halbuki İslam dünyasının ve Türkiye'nin bu noktada devasa sorunları var. Bunun farkında değil mi Diyanet? Farkında. Akademi dünyası farkında değil mi? Farkında. Dünyayla e, entegre olabilecek ve dünyaya sunabilecek bir dini düşünce ortaya koyabildi mi İslam dünyası? Koyamadı. Türkiye koyabildi mi? Koyamadı. Bırakın dünyayı, vazgeçtim dünyayı. Kendi çocuklarımıza, yani aklı, aklı, aklı başında teknolojiyle barışık, dünyayı ta- takip eden, dil diş bilen çocuklarımıza yönelik ciddi bir dindarlık anlayışı sunabildi mi Diyanet ya da bizim akademi dünyamız, ilahiyat dünyamız? Bunu da koyamadı. Bunun da farkında. Ha bireysel mücadeleler yok mu? Önemli isimler bu noktada e, işte farklı bir şeyler söylemeye çalışıyor mu? Evet, bunlar da var. Ama e, fotoğrafın e, bütününe baktığımızda çok haklı olarak e, serzenişte bulunduğunuz pek çok e, konu böyle muallakta bırakılmış vaziyette. Ki bunu bunun altyapısı da yok. Yani bunları konuşabilecek, bunları tartışabilecek bir e, şey de oluşturamadı e, İslam dünyası. Onun için böyle saçma sapan din deyince hala e, işte genel kamuoyunun belki e, kat, katmanlarına e, bir yerde politik, bir yerde sadece onların duygularına hitap edebilecek bir dil e, maalesef ortaya konuluyor.